Hocam siz e, bunları anlatırken aklıma bir bilgi verdi. Siz bana atmıştınız zannediyorum geçen yıldı WhatsApp'tan. E, dediniz ki Harvard Üniversitesi Astronomi Bölümü Başkanı Profesör Avi Loeb dedi ki uzaylılar iki bin on yedide dünyayı ziyaret ettiler ve diğerleri yolda.
Evet.
E, diyorsunuz ki dünyanın en meşhur üniversitesinden bu profun açıklamasına dediniz tepki yağmıyor.
Çok güzel.
E, ve diyorsunuz ki yine e, biz Amerikan vatandaşı olmadığımız için biz bir şey söylediğimiz zaman, bir tezi ortaya attığımız zaman bir düşünce bize böyle tepki geliyor.
Doğru.
Şimdi hakkınızı teslim etmek için siz bu kadar araştırmalarınızı paylaşırken bana attığınız o, o bilgi aklıma geldi ve bunu burada sevgili izleyicilerimizin, sevgili Deniz'in de önünde hatırlatmak istedim. Yani diyorsunuz ki o açıklamayı ben yapsam iki bin on yedide uzaylılar geldi, gerisi de yolda desem beni yine <laughs> taşlarlardı. Ama Harvard Üniversitesi'nden profesör söyleyince ona bir şey denmiyor dediniz.
Ama o ama o onu niye dedi biliyor musunuz? Yani iyi de yani elinde bir belge olduğu için dedi.
Niye hocam?
İki tane belge var. Birisi Mars'taki görüntüler. İkincisi de çok önemli. Bakın Nuh Aleyhisselam zamanında günümüzden çok yüksek bir teknoloji vardı. Süleyman Aleyhisselam zamanında vardı. Zülkarneyn Aleyhisselam zamanında vardı. Elbette onlar da uzaya insansız uzay araçları gönderdiler. Şimdi gönderdikleri gibi. Bakın çok önemli bir konuya geldiniz. Teşekkür ederim. Şimdi bakın hanımefendi.
Ne demek hocam?
Diyelim ki diyelim ki Nuh Aleyhisselam zamanında, Süleyman Aleyhisselam zamanında ve Zülkarneyn Aleyhisselam zamanında uzaya insansız uzay araçları gönderdiler. Diğer galaksileri incelemek için. Efendim, Kanadalı bilim insanları açıkladılar. Dediler ki uzaydan radyo dalgaları geliyor. Sırrını bilmiyoruz. Ee, buyurun izah edin. Peki şu anda uzayın derinliklerinde yolculuk yapan Süle- Süleyman Aleyhisselam'ın gönderdiği bir uzay aracı olamaz mı? Elbette olur. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın gönderdiği bir uzay aracı olamaz mı? Elbette olur. Hatta onlar nükleer enerjiyle çalışıyorlar. Şimdi kişilerle çalışıyor ya ve kesinlikle öyle bin yılda, iki bin yılda enerjileri bitmedi. Yani şu anda gitmesi gitmesi yüz bin yıl alan bugünkü hız ile saatte yüz bin kilometre hızla yüz bin yıl alan uzaklıklardan bize radyo dalgaları geliyor. Ha biz buna ne diyoruz? Yıldızların efendim şu hareketiyle değil efendim. Uzayın boşluğunda hareket eden giden insan yapısı insansız uzay araçları vardır. Elbette var ve onlardan geliyor. Sadece Amerikalı ne diyor efendim? Şeyini, hikmetini bilmiyoruz. Geldiğini keşfediyoruz, hikmetini bilmiyoruz. Yani NASA'lı bir bilim, NASA'lı bilim insanları İnsanların NASA'da yaşadığını inkar ediyorlar. Ama NASA'lı olmayanlar kesinlikle olmuştur diyorlar. Çünkü, çünkü bakın şu çok önemli. Ben on yedi sene Amerika'da yaşadım. Batı ülkelerinde din bir numaradır. Bakın adam her türlü karışık cinsiyetten neyse diyemiyorum. Oralara or, o işleri yapıyor, pislik işleri yapıyor. Cebinde kilisenin üye kayıt defteri var. Onunla gurur duyar. Anladınız mı? Yani Batı'da esastır. Obama başkan seçildiğinde oradaydım. Adam Beyaz Saray'ın önünde elli kez belki ne dedi biliyor musun? Tanrı sizi korusun, yani Allah sizi korusun dedi. Ya Türkiye'de bunu deseler ne olur? Bak elli kez dedi belki. Tanrı sizi korusun. God bless you, God bless you durmadan dedi. Batı ülkelerinde din çok önemlidir efendim. Şimdi siz çıksanız deseniz ki Mars'ta insan yaşamış. Bir NASA'lı bilim insanı. Kiliseler onu yer. Geçen, geçen sene veya iki sene önce papaz dedi ki, Papa, Roma'daki Papa dedi ki biz sadece dünyada yaşamış değiliz dedi. Yani yavaş yavaş alıştıra alıştıra diyecekler efendim. Tamam. Yani dini baskı var orada. Bizde de tam tersi var efendim. Ya Fatih Sultan Mehmet Han ne diyor? Mümkün olsaydı küreyi arzı sırtımda taşırdım. bin dört yüzlü yıllarda ne diyor? Dünya küre şeklindeydi. Biz ondan mahrumuz efendim. Neyse yani. Mahrumduk efendim.
Sevgili Deniz, Yıldızlar Arası filmi var ya, var ya biliyorsun, Interstellar.
Neyse buyurun efendim.
Benim çok sevdiğim bir e, film.
Aynen öyle.
Buyurun.
Ben de konferanslarımda kullandığım bir film.
Hocanın kesinlikle öyle ve bununla ilgili post hazırladım. üç dört gündür de duruyor. Hocanın dediğini o filmi izleyince depreşen bir düşünceydi o. Hocanın dedikleri de, de örtüşüyor yanlış e, yorumlamıyorsam. E, o haber aldığımız canlıların e, izafiyet teorisini de göz önünde bulundurursak acaba bizim ileri seviyeye erişmiş, ileri bilince erişmiş e, türlerimiz mi?
Torunlarımız mı?
Yani biz miyiz e, haberleştiğimiz kişiler düşüncesini e, düşünüyorum. Dediğim gibi bununla ilgili post hazırlamıştım. Tevafuk oldu. Hocamız da aynı konuya değindi. Sen ne dersin bu hocamızın söyledikleri alana ilişkin?
Şimdi hocam ben e, sürekli e, dünyanın hani en önemli üniversitelerindeki fizikçilerle e, her hafta bizim bir toplantımız oluyor. Ve özellikle konu zaman ve nedensellik üzerine.
Hı hı.
E, mesela ben beşinci kitabımda özellikle yine tersine nedensellik, retrocausality dediğimiz zamanda yolculuğa ilişkin Rusların çalışmalarını falan yaptım. Tabii biz şunu biliyoruz ki e, tarihi mekan bastı zaman sebebiyle insanın kendi teknolojisinde kendini gerçekleştirdiği zaman zaten zaman insanın e, insanın e, kay, kay, kayıtlı olduğu bir alan halinde çık, halinden çıkıyor. O yüzden bahsettiğiniz gibi Hazreti Süleyman gibi, Ehlullah gibi, Allah dostları gibi bunlar zaten biliyorsunuz artık e, zaman kavramının kalıbının dışına çıkabiliyorlar.
Bu sebeple ben de bugün hocamla buluşacağımız için çok heyecanlıydım. Konuştuk da seninle biliyorsun ve ben de Interstellar'ı düşündüm.
Hı hı.
Hocamın anlatımları aslında yani o kadar ileri dönük e, açıklamalar ki ki bunlar aslında hepsi e, e, ehlinin anlayabileceği şekilde Kur'an'da var. Fakat diyorum ya, Kur'an'da zaman yolculuğu var, o var, bu var dediğinde birçok e, tabii ki insan, hocamın da bazı serzenişleri var. Hocam onlar da inşallah zamanla anlayacaklar. Bilime uzaklıktan kaynaklanıyor bu. Ben şöyle bir örnekle bağlamak istiyorum. Oppenheimer vardır. Bu atom bombasının patlatılmasında biliyorsunuz hani bunun babası olarak falan gösterilen insanlardan birisi. Ona birisi diyor ki bir gün ilk atom bombasını patlatmanın hani sizde oluşturduğu e, tepki nedir diyor. O da diyor ki ilk patlatılan atom bombası bizim yaptığımız değil diyor. Ve e, bunu yine bir Amerikalı jeolog e, Afganistan-Pakistan sınırında falan bir yer mi tam olarak hatırlamıyorum şimdi, yanlış da söyleyeyim ama oralarda bir yerde yüzyıllarca önce yaşamış ve e, insan kemikleri buluyorlar. O kadar yüksek radyasyon buluyorlar ki orada.
Evet, Hindistan'da.
Yani bunun başka bir, evet değil mi hocam? Bunun tam sınırda bir yerde bunun başka bir açıklaması olamaz diyorlar.
Evet.
Yani artık şöyle bir durum var. Bunları artık bilim ispatlıyor. Bunları ispatlanmış şeyler üzerinden tartışmak da bize bize göre komik kaç, kaçıyor artık. Anlatabildim mi? Yani bunu sadece bilim üzerinden anlatsaydı hocam belki bu kadar e, sıkıntı yaşamazdı. Ama Kur'an'da bunların var olduğunu, çünkü ben de bir takım şeyler yaşadığım için biliyorum. Bunlarla yüzleşmek e, bu şekilde sorgulanmamış bir noktada kardeşlerimize böyle bir değişik gelebiliyor. E, o açıdan hocam e, yani çalışmalarınız çok kıymetli ve dünya adına çok kıymetli. E, ben şeye geçmek istiyorum. Şuradaki soru var ya, hani tufanda ileri teknoloji vardıysa uzayda insanlar da vardı. Onlar nasıl helak oldu dediğinde hocamız bir savaş olduğunu söyledi.
Evet.
Nuh Aleyhisselam'la hani bir savaş olduğunu söyledi. Hocam orada birazcık detaya girebilir miyiz?
Ne savaşı oldu?
Evet, e, yalnız şey, bu şeyden bahsedeyim de bu e, Hindistan Hindistan'dan şimdi e, Mahabharata destanı var Hindistanların.
Tamam, tamam hocam. Siz nasıl istiyorsunuz? Evet, evet.
Dünya çapında bir destan hakikaten.
Evet.
O destanda bir nükleer savaştan bahsediliyor. Gerçekten. Yani orada diyor ki bir mermi vardı, işte binlerce güneş ışığında ışık verdi ve orada Indus Vadisi'nde bilim insanları kazı yapıyorlar dediğiniz gibi ve insan kemikleri buluyor ve e, yüksek radyasyona sahip. E, ayrıca e, bugün hayatta olan bir Amerikalı bilim insanı diyor ki e, Mars'ta atom bombası patlamıştır çünkü atmosferinde şu maddeler var. Üçüncüsü, Üçüncüsü, bu çok önemli. Bilim insanları çöllerde böyle camlaşmış madde buldular ama büyük. Bazıları dediler ki e, yıldırım bunu yapmış. Bazı bilim insanları dediler ki yıldırım ancak bir ağacın kökü kadar olan bir yerde yapar. Halbuki bu daha fazla, çok daha büyük. Birileri dedi ki meteor düştü. Etrafta meteor yoktur. Ve ilk atom bombası patladıktan sonra çölde aynı camlaşma oldu ve bilim insanları dediler ki anladık. Dünyadaki çöllerdeki, işte Sina çölünde, Sudan çölünde, Asya'da bir çölde bulunan çöllerdeki camlaşmanın sebebi nükleer patlamadır.
Ya.
Kabul ediyorlar. Şimdi evet doğru.
Ya.
Şimdi sizin sizin sorunuz
O bahsettiğiniz savaşı sordu Deniz Erten hocam.
sorunuz neydi efendim? Uzay uzayla ilgili. Şimdi efendim biz bu soruyu kendimize sorduk. Eğer onların teknolojisi varsa inanmayanların, onlar da uzaya çıktılar. Değil mi? Evet çıktılar. Evet çıktılar. Ve bunlar uzaydayken sular dünyayı kapladı. Ve bunlar dediler ki bu suların yer altına çekilmesi belki on yılı alır. Ama bizim gıda maddemiz yok. Biz ölürüz uzayda. Ne yapalım? Bu gemiyi ele getirirsek yaşarız. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki gemi için dolu gemi idi. Dolu gemi, gıda maddesiyle boldu. Elbette. Şey de boldu. Başka şeyler de var. Teknoloji de vardı. Ve şunu da söylüyorum. Gemiye yalnız döllenmiş yumurtalar alınmadı canlıların. İnsanların ihtiyacı olan canlılardan alındı efendim. Yani süt veren, et veren, yumurta veren hayvanlar alındı. Yıllar sürdü. bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupalılar gemilerle Amerika'ya giderken ne yaptılar? Bazı gıda hastalandılar, öldüler. Evet. Şimdi şunu söylüyorum efendim. Bu insanlar dediler ki bizim yaşamamız için bu
Dondu yine.
Dondu, evet. Çok da güzel konu ya.
Bağlantısı aksadı hocamızın ama e, heh, geldi.
evet e, gemiyi ele don, don, evet gemiyi ele geçirmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? O zaman savaşmamız lazım. Bu savaşı biz senaryo şeklinde kitabımızı yayınladık. Ve şunu diyor, eğer filmler olsaydı no, yani e, ödül alır. Dünyada bir numaralı film olurdu. Ama e, Çinlilerle iletişime geçtim olmadı. Korelilerle, başkalarıyla para getirdiler, yapalım. Mümkün değil. Yani insanlar, o gemidekiler, uzaydan gelenler e, pek çok uzay aracıyla geldiler. Belki de yüz binlerce. Ama ama Nuh Aleyhisselam gemiyi bildirildiği gibi yaptığı için hepsini saf dışı etti, hepsini öldürdü, hepsi yok oldu ve yalnız gemi kaldı efendim. Gemi o savaşlara uygun şekilde yapıldı efendim. Çünkü Cebrail aleyhisselam ilk günden son güne kadar olacak her şeyi haber verdi efendim. Aksi takdirde, aksi takdirde inanmayanlar gemiyi ele geçirirlerdi. Fakat ki ele geçiremediler. Yani aksini düşünemeyiz. Çünkü uzaya giden adam gelecekti, yaşayacaktı. Onun da soyu devam edecekti. Olmadı, değil mi? Çünkü Nuh Aleyhisselam dua ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bu var. Kur'an-ı Kerim'deki söz Allahu Teala'nın kelamıdır.
Hı hı.
Ya Rabbi yeryüzünde canlı kafir bırakma.
Bırakma.
Bitti. Bırakılmadı. O halde nasıl öldüler bunlar? Ancak bir savaşla öldüler efendim. Yani fikir jimnastiği var, jimnastiği var yapınca efendim bazı şeylere ulaşılıyor efendim.